Bir geldi. Evet ama bir başka çocuk. Bu. Evet. O.
Bugün babaannenizden lahana alalım mı?
Evet.
Bak ne güzel lahanaları var.
Lana mı? Lana ben.
Lahanayı bilmiyor musun?
Lana.
Ezmesi, sarması.
Anne bak. Buldum. İki ton aldım
İki ton mu?
Ben iki ton.
Ben de dört ton diye biliyorum. Evet, magazine yakaladım. Eşim birden alışveriş yaptı. Neler almış onlara bir bakalım. Maden suyu. Hepsi sade. Şöyle bisküvi aldı. Peçete aldı. Şöyle sıvı yağ. Kızartma çok yapıyorum yine bu ara. Süt. Bunu da bisküviyle. Çocuklar da seviyor diye. Salça. Bir çubuk makarna almış. Şimdi bunları yerleştireyim. Bir ay önce almıştık sıvı yağı. seksen liraydı dedi. Şimdi almasında ne kadarmış? doksandı galiba. Bu arada toplamda iki yüz otuz dört lira tutmuş. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Böyle bir odaya geliyoruz. Ivır zıvırların olduğu. Şu anda az evvel zaten birazını çıkarttım. Odayı bir göstereyim. Hep rutubet yaptı. İçeriden mantolama yapacağız. Güneş göremediği için. Burada bir dolap var. İşte alet, edevat, oyuncak. Bu dolabı sökeceğiz. Buraya biz geçeceğiz.
Şöyle bir dondurucuyu buraya koymuştuk. Hatta bir şey söyleyeceğim. Ee, benim dondurucum böyle su akıtıyor. Bu normal mi acaba? Arada sürekli değil ama sebebini bilmiyorum. İşte ben şimdi burayı boşaltayım böyle. Şuradaki kapının arkasındaki gelinliğim. Oyuncakları çocukların odasına koyarım. Aletleri de balkona çıkartacağım bu akşam ki yarın sabah babam başlayacak mantolamaya. İşte pervane var burada. Yaptığım biber salçası. Bu da sirke galiba, evet. Yaptığım sirkeydi. Yine halı. Yarın için hazır olsun. Bu dondurucuyu şimdi çıkartamayacağım zaten. Ama bunu da balkona koyarız herhalde.